Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Bilgi. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bu hafta bu derste neler öğreneceğiz? Selamlaşma, tanışma, vedalaşma ve alfabe. Bir tanışma örneğiyle başlayalım. Merhaba, benim adım Ömer.
Merhaba.
Senin adın ne?
Benim adım Cihan.
Tanıştığımıza memnun oldum Cihan.
Ben de memnun oldum.
Görüşürüz Cihan.
Hoşça kal.
Biz Cihan'la tanıştık. Şimdi buradaki iki arkadaş tanışırken neler söylemişler bir bakalım. Merhaba. Merhaba. Benim adım Aya, senin adın ne? Benim adım Ayşe. Tanıştığımıza memnun oldum Ayşe. Ben de memnun oldum Aya. Görüşmek üzere, görüşürüz, hoşça kal. Bir önceki örneğimizde Aya ile Ayşe tanışmışlardı. Görüşürüz, görüşmek üzere, hoşça kal kelimelerini kullanmıştık. Şimdi burada da hoş geldin, hoş bulduk kelimelerini öğreneceğiz. Misafir, evinize bir misafir geldiğinde ne diyoruz arkadaşlar? Hoş geldin. Misafir size ne diyor? Hoş bulduk. Misafir evinizden ayrılırken ne diyoruz? Güle güle. Misafir size ne diyor? Hoşça kal. Merhaba. Biz Cihan'la tanıştık. Aya ile Ayşe tanıştı. Burada da Ahmet ve Veli'nin tanışmasına beraber bir bakalım. Merhaba. Merhaba, benim adım Ahmet. Senin adın ne? Merhaba, benim adım Veli. Tanıştığımıza memnun oldum Veli. Ben de memnun oldum Ahmet. Siz de tekrar edelim. Merhaba. Merhaba, benim adım Ahmet. Senin adın ne? Merhaba, benim adım Veli. Tanıştığımıza memnun oldum Veli. Ben de memnun oldum Ahmet. Şimdiye kadar sizle neler öğrendik? Selamlaşma, tanışma ve vedalaşma ifadelerini öğrendik. Burada örneklerimizde öğrendiğimiz ifadeleri bir kez daha tekrar edelim. Merhaba, merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum, ben de memnun oldum. Hoş geldin, hoş bulduk. Güle güle, hoşça kal. Bir kez de beraber okuyalım arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum, ben de memnun oldum. Hoş geldin, hoş bulduk. Güle güle, hoşça kal.
Boşlukları tamamla. Bu etkinliğimizde sizle şimdiye kadar öğrendiğimiz selamlaşma, tanışma ve vedalaşma ifadelerini bir kez daha tekrar edelim. Merhaba, benim boşluk Ahmet. Ben bir kez daha okuyayım arkadaşlar. O arada siz cevabı düşünün. Merhaba, benim boşluk Ahmet. Adım, nerede, nasılsın? Sizce hangisi gelir? Merhaba, benim boşluk Ahmet. Evet, cevabımız adım. Merhaba, benim adım Ahmet. Bir sonraki sorumuzda senin adın soru işareti, senin adın boşluk soru işareti. Ali, oldum ne? Daha önce öğrendiğimiz ifadelerden hatırlamanız lazım. Ne söylemiştik? Senin adın ne? Senin adın ne? Benim boşluk. Hangi kelime gelir sizce? Ben de, memnun oldum, adım Veli. Benim, ben de, benim, memnun oldum, benim adım Veli. Daha önce öğrendiklerimizi düşündüğümüzde hangi ifade daha doğru geldi? Evet, benim adım Veli. Ben okurken düşünelim arkadaşlar. Memnun boşluk. Merhaba, oldum ben de. Merhaba, oldum ben de. Buldunuz mu arkadaşlar? Memnun oldum. Bir kez de sizle tamamlanmış hallerini okuyalım. Merhaba, benim adım Ahmet. Senin adın ne? Benim adım Veli. Memnun oldum. Bu örneğimizde Aya ile Ayşe var. Aya ile Ayşe dersin başında tanışmışlardı. Bir kez daha hatırlayalım. Aya merhaba. Ayşe Aya'ya ne söyler? Evet, merhaba. Aya nasılsın? Ayşe ne söylemiş olabilir? İyiyim, teşekkür ederim. Aya, benim adım Aya. Senin adın ne? Hatırladınız mı arkadaşlar? Ben Cihan'la tanışırken de söylemiştim. Benim adım Ömer, senin adın ne? Cihan bana ne cevap vermişti? Benim adım Cihan. Ayşe ne cevap verir? Evet, benim adım Ayşe. Aya, tanıştığıma memnun oldum. Ayşe ne cevap verir? Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Bir kez daha etkinliğimizi sizlerle birlikte tekrar edelim. Merhaba, merhaba, nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Benim adım Aya. Senin adın ne? Benim adım Ayşe. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de memnun oldum. Bu etkinliğimize geçmeden önce bu dersimizde neler öğrendik bir tekrar edelim. Selamlaşma, tanışma ve vedalaşma ifadelerini öğrendik. Selamlaşma ifadelerinde neler kullanıyorduk? Merhaba, merhaba. Tanışma ifadelerimiz nelerdi? Benim adım Ömer, senin adın ne? Tanıştığımıza memnun oldum, ben de memnun oldum. Vedalaşma ifadelerimizde görüşürüz, görüşmek üzere, hoşça kal, güle güle ve hoş geldin ifadelerini kullanmıştık. Bu etkinliğimizde bunları hatırlayarak yeniden bir tekrar yapalım. Merhaba. Biri size merhaba dediğinde ne diyorduk? Evet, merhaba diyorduk. Memnun oldum. Biri size memnun oldum dedi. Siz ne karşılık veriyorsunuz? Ben de memnun oldum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evinize gelen misafire hoş geldiniz dedik. Misafir size ne diyordu? Hoş bulduk. Görüşürüz. Siz birine görüşürüz dediğinizde o size ne diyordu? Görüşmek üzere. Bir de birlikte okuyalım. Merhaba, merhaba, memnun oldum, ben de memnun oldum. Hoş geldiniz, hoş bulduk, görüşürüz, görüşmek üzere. Dersimizin ikinci bölümünde sizle alfabeyi tanıyacağız. Alfabemize bir kez sizinle birlikte bakalım. Türkçe'de alfabede yirmi dokuz tane harf bulunuyor. Bu harfleri sizle bir kez tekrar edelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Alfabemizde yirmi dokuz tane harf bulunuyor. Bu yirmi dokuz tane harfin büyük ve küçük olanları var. Büyük harfleri burada size tekrar göstereyim ve siz de benimle birlikte okuyun.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G. Birlikte tekrar edelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G. Bir sonraki harfimizle devam edelim. H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö. Birlikte tekrar edelim. H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö. Bir sonraki harfimiz P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Büyük harflerimiz bunlar. Şimdi küçük harflerimize bakalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G. Bu harfleri de sizle bir kez daha tekrar edelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G. Sıradaki harfimiz H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö. Bu harfleri de bir kez daha tekrar edelim. H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö. Sıradaki harfimiz P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Birlikte okuyalım. P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Büyük ve küçük harflerimizi öğrendik. Burada büyük ve küçük harflerimizi beraber görüyoruz. Bir kez okuyalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G. H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö. P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
Ünlü sesli harfler. Türk alfabesinde yirmi dokuz tane harf olduğunu öğrenmiştik. Bu harflerin sekiz tanesine ünlü sesli harfler diyoruz. Bu harfler neler? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. sekiz tane ünlü sesli harfimiz var. Geriye kalan yirmi dokuz tanesinden sekiz tanesi ünlüyse yirmi bir tane harfimize ne diyoruz? Ünsüz, sessiz harfler. B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z harflerimize de ünsüz, sessiz harfler diyoruz. Ünlü harfler. Ünlü harflerimiz nelerdi? Etkinliğimize başlamadan önce size hatırlatayım. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bu etkinliğimizde kelimelere bak ve ünlü harfleri bul. Araba, limon, üzüm, güneş kelimelerimiz var. Bu kelimede hangi harflerimiz ünlü? Araba, evet. A, üç tane A'mız ünlü. Limon. Limon kelimesinde hangi harflerimiz ünlü arkadaşlar? İ ve O. Üzüm kelimesinde iki tane Ü harfimiz ünlü. Güneş kelimesinde Ü ve E harflerimiz ünlü harflerimiz. Şimdi alfabemizi öğrendik. Harflerimize tek tek sizle bakıp birer tane kelime öğrenelim. Büyük A, küçük A kelimemiz arı. Büyük B, küçük B kelimemiz balık. C, büyük C, küçük C kelimemiz civciv. Ç, büyük Ç, küçük Ç kelimemiz çilek. D, büyük D, küçük D kelimemiz deve. E harfi, büyük E, küçük E kelimemiz elma. F, büyük F, küçük F kelimemiz fil. Büyük G, küçük G kelime güneş. Yumuşak G, büyük yumuşak G, küçük yumuşak G, dağ.
H, büyük H, küçük H, helikopter. I, büyük I, küçük I, kelimemiz ışık. İ, büyük İ, küçük İ, inek. J, büyük J, küçük J, kelimemiz jandarma. K, büyük K, küçük K, kelimemiz kitap. Büyük L, küçük L, kelimemiz limon. Büyük M, küçük M, kelimemiz muz. N, büyük N, küçük N, kelimemiz nar. Büyük O, küçük O, kelime odun. Ö, büyük Ö, küçük Ö, kelime örümcek. Büyük P, küçük P, kelimemiz pilav. R, büyük R harfimiz, küçük R, kelimemiz rende. S, büyük S, küçük S, kelimemiz salatalık. Ş harfi, küçük Ş, büyük Ş, şemsiye. T harfimiz, büyük T, küçük T, tavuk. U harfimiz, büyük U, küçük U, kelimemiz uçak. Ü harfimiz, büyük Ü, küçük Ü, kelimemiz üzüm. V, büyük V, küçük V, vazo. Y, büyük Y, küçük Y, kelimemiz yılan. Z son harfimiz. Büyük Z, küçük Z, kelimemiz zebra. Bugünkü dersimizde neler öğrendik arkadaşlar? Selamlaşma, tanışma, vedalaşma ve alfabemizi öğrendik. Bugünlük dersimiz bu kadar. Dersimiz sona ermiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.